Hoppala. Kutucuklar kutucuklar.
MasterChef'te kutular kahverengi ise neyin ne olacağını kimse bilemez.
Kaybetmeyi hiç kimse sevmez ama ben gerçekten hiç sevmiyorum. Şöyle bir bakayım takımıma, bence herkes de yapacaktır.
Saldıracağız ne gelirse. Savaş devam ediyor.
Neden o kutuyu seçtin Danilo?
Çünkü e, sol sağ köşesi su köşesi var, sol köşesi o köşesi var.
Vay balık! Oo!
Gördüğünüz gibi beş adet ürünümüz var. Bu kez biz herhangi bir yemek adı söylemiyoruz. Sizin kendi inisiyatifinize bırakıyoruz. Bugünün konsepti deniz mahsulleri.
Bunun ağzı yüzü neresi ki?
Kuyruk tarafında ağzı.
Niye böyle oldu ya aman?
Hayır, hayır, hayır.
Bravo.
Havyara bak.
Yeteneği gösterin.
Ay! Uç!
Bravo. Dikkat et.
Tahsin yapma.
Dur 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 tamam.
Bir tane sıkıntı var bir takımda. Biz o kasnaklı ürünü buraya alamayız.
Enteresan bir ürün var.
Deniz levreğinin ciğerini buharda mı yaptın? Büyük cesaret.
En başarılı tabak yapan takımı bu akşam kazananı
MasterChef bu akşam T V sekizde.